Görkem ne haber?
İyi abi sen.
Bugün yeterince çekim yapamadık herhalde.
<laughs> Değil mi? Bütün gün karın içindeydik, bir de akşam karaldı bize.
<laughs> Aynen arkadaşlar, merhabalar herkese. Değişik bir videodan sizlere sesleniyoruz Görkem'le.
Merhabalar.
Yani Caddebostan'daydık. Ee, Görkem burada oturduğu için. Çekim sonrası şöyle bir rahatlama çayı falan içiyorduk. Sonra <laughs> her ne olduysa Caddebostan şu hale geldi. Ne diyorsun sen bu duruma?
Abi çok garip bir anda oldu ve yani önünü alamıyoruz şu an. Resmen gidemeyen arabalar, kaza yapanlar, hani biz de kış lastiği var, yine çok sorun yaşamıyoruz ama hani böyle bir arada şey e, bizde bile arabanın çekişinin gittiğini hissediyorsun.
Evet evet evet.
Böyle bir araba hafif bir veriyor, alıyor, veriyor.
Aynen. Aynen ama ona rağmen yani bugün çekimde de ben bayağı bir kullandım. Tucson çok keyifliydi. Çekimde zaten biz bundan çok daha fena yerlere girip çıktığımız için e, o güveni verdiği için rahat rahat dolaşabiliyoruz ama Görkem dedi ya, acayip şeylere sahne olduk. E, adeta şey oldu bir de. Hani biz de çay içiyorken yerler kuruydu, birden kar bastırdı. Yerler kuruyken ve hani kar yokken, bomboşken cadde tarafları birdenbire
<laughs> Değil mi? Değil mi? Bir anda böyle işte trafik arttı, yaya trafiği arttı.
İnsanlar yani bu anı bekliyormuş. Bilmiyorum, çok şey yani bir bakıma aslında herkesin ihtiyacı olan bir şey de bu karın verdiği hani mutluluk, aa, hepimizin aslında eee, ihtiyacı varmış bir yerde, değil mi?
Kesinlikle. Yani biz bile şu an bir keyiflendik aslında, değil mi? Gün yani çok yorgunuz diyorduk.
Evet. Evet evet.
Eve mi gitsek falan derken bir anda böyle kar bastırınca biz bile hani "Ha biraz dolaşalım öyle gideriz" olduk yani.
Aynen, hatta caddenin bir noktasında gezici eğlendirme aracı vardı. Evet, yanlış duymadınız. Bir tane Fiorino'lu bir grup, e, çok değerli arkadaşlar. Buradan eğer videoyu izlerlerse saygılar, sevgiler. Böyle kar topu atan arkadaşlarımız da var. Beyin, beyni olmayan.
<laughs> O öyle.
Ee, ben onların beyninin olmadığını düşünüyorum. Yani değil mi?
Yani mantıken değil mi?
Bilmiyorum. Ya gerçekten beyni yok bence. Hani artık bilmiyorum. Ben de çünkü abi çocuktum ve yoldan geçen arabayı kartopu niye atarsın yani, bilmiyorum. Neyse, e, eğlendirme aracındaki arkadaşlar bile hakikaten e, çok güzel şeyler yaptılar.
Vallahi süper ya.
E, çok teşekkür ediyoruz onlara. Yani neden? Çünkü o kadar güzel bir atmosfer oldu ki onlar çektiler, müziği açtılar. Böyle herkes geldi, şarkılar, şunlar bunlar.
Spin atan bir araç var.
Çok keyifliydi ortam. E, genelde sorun yaşayan araçlara böyle yakından bir baktığımızda arkadaşlar kış lastiğinin olmadığını görüyoruz. Bakın atmosfer şu.
Yani gerçekten bu yıl biraz daha e, önceki yıllara nazaran aykırı bir kış yaşıyoruz. Daha olağan dışı bir kış yaşıyoruz. Özellikle Kuzey Marmara civarlarının da bugün çok kilitlendiğini gördük. Yolun hava, yeni havaalanının civarlarını. O sebepten dolayı oranın yanı sıra böyle şehir merkezlerinin de bugün İstanbul'da felç olduğunu gördük. Olağan dışı bir kış yaşıyoruz. O sebepten araçlarınızda kış lastiği yoksa e, yani hiçbir şansınız yok. Bunu da canlı canlı biz birçok pozisyonda gördük.
Ve şunu da söyleyelim, ee, kar küreme araçları e, geziyorlar, arkasından tuzlama araçları geziyorlar ama kar o kadar şiddetli yağıyor ki yani anında tekrar kapanıyor.
Evet.
Yani yapabilecek hiçbir şey yok.
Evet. Evet, evet.
Yani biz kaç defa önümüzden geçti, iki defa temizlediler yolu ama o kadar şiddetli yağıyor ki. Dediğim gibi hemen kapanıyor ve yani şansınız yok. Lastiğiniz yoksa kesinlikle çıkmayın bence.
Evet arkadaşlar, valla atmosfer çok fena, ortam çok fena. Bu arada kış lastikleriyle alakalı da detaylı bir liste hazırladık. Instagram sayfamızda e, sabit hikayelerde de görebilirsiniz. E, onlara da bir bakın deriz. Biz şimdi Görkem'le mümkün mertebe ufaktan zaten artık onu eve bırakıp ben de eve doğru geçeceğim. E, gördüğümüz şeyleri de sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım. Vallahi ülkecek eğlenmeye hakkımız vardı. Herkes ne güzel çıkmış, yürüyor, geziyor. İmkan olanlar otomobilleriyle de gelmiş. Değişik dört çarpı dörtler de vardı. En büyük hakkımız aslında şöyle bir dönemde özellikle. Az önce yıkılıyordu burası.
Evet, sakinleşmiş biraz.
Eğlence aracı gitmiş. Vallahi çok güzeldi o.
Saat on ikiyi geçmeye yaklaştığı için muhtemelen
Aynen. Aynen, artık herkes çıktı, keyfini aldı. Eve doğru donuyor. Biz de eve doğru geçelim.
eve doğru donuyor. Hava, hava o kadar soğuk.
Donuyor. Donuyor ve <laughs> aynen.
<laughs>
Biz de eve doğru geçelim artık o zaman ufaktan. Hadi görüşürüz arkadaşlar.